Selamünaleyküm sevgili öğrenciler, Din Kültürü Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi Din ve Hayat ünitesinde yer alan Dinin Temel Gayesi konusunu işleyeceğiz. Konumuza geçmeden önce cevabı sizde sorumuzu çözüyoruz. Yukarıda verilen bilgide dinin hangi yönü vurgulanmıştır? Din, tarihin bütün dönemlerinde hemen her toplumda var olan bir olgudur. İnsanın olduğu her dönemde inanç ve din de var olmuştur. Evet değerli öğrenciler, paragrafa baktığımızda ilk insandan günümüze kadar bütün toplumlarda bir dine inanıldığını görüyoruz. Bu durum çocuklar dinin evrensel olduğunu göstermektedir. Cevabımız Denizli şıkkı olmaktadır. Dinin temel gayesi konumuza başlayabiliriz. Dinin temel gayesi yani temel amacı insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Öğretmenim, insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır ifadesini ben bir yerden hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorsun. Din tanımında bundan bahsetmiştik. Bunu tekrarlayalım çocuklar. Din tanımını sizlere tekrar edelim. Allah tarafından gönderilen, Cebrail aracılığıyla peygamberlerine bildirilen insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaya amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Hem din tanımında hem de dinin temel gayesinde çocuklar insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır ifadesini görebiliyoruz. Peki öğretmenim, din insanların dünya ve ahirette mutlu olmasını nasıl sağlar? Çocuklar buna bir ayetimize örnek verebiliriz. Yunus suresi yirmi beşinci ayetimizi görüyoruz. Allah esenlik yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir. Bakın çocuklar, Allahü Teala doğru, güzel ve iyi işleri, yine çocuklar güzel söz ve davranışları emrederek insanların dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmasını sağlıyor. Yine kötü söz ve davranışları da çocuklar yasaklayarak insanların kötülük yapmasına, kötü söz ve davranışlar yapmasına çocuklar engel olmaya çalışmaktadır. Biz de Allah'ın emirlerine uyarsak çocuklar İnşallah hem dünyada hem de ahirette mutlu olabiliriz. İslam'ın açıkladığı emir ve yasakların amacı insanı ahlaken yüceltmektir. İnsanlar toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadır. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına almaktadır. Bu sayfamızda hak kavramını görüyoruz. Öncelikle sözlük anlamına bakalım. Gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamlarına gelmektedir. Bir de hak kavramının tanımına bakalım. Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır.
Sevgili öğrenciler, dinimiz zarurat-ı hamse denilen beş temel değeri koruma altına almıştır. Bunlar canın korunması, neslin korunması, aklın korunması, malın korunması ve dinin korunmasıdır. Bu değerlere çocuklar zaruriyatı diniye de denilmektedir. Korunması gereken beş temel değer eşittir zarurat-ı hamse, o da eşittir zaruriyatı diniye olarak ifade edebiliriz. Tamamı aynı anlama gelmektedir. Temel haklarımızdan olan yaşama hakkını da içerisine alan canın korunması maddemizle konumuza başlayabiliriz. Canın korunması İslam dinine göre en temel haktır. Çünkü bireyin varlığını sürdürmesi, iş ve faaliyetlerini devam ettirebilmesi buna bağlıdır. İslam bireyin yaşama hakkını henüz anne karnındayken güvence altına almaktadır. Evet değerli öğrenciler, bir insanın en temel hakkı canının korunması, yani yaşam hakkıdır. Dinimiz de çocuklar getirdiği emir ve yasaklarla yaşama hakkını güvence altına almıştır. Canın korunması konusunda dinimizin getirdiği emir ve yasaklara bu sayfada bakabiliriz. Haksız yere adam öldürmenin yasaklanması. Değerli öğrenciler, Maide suresi otuz ikinci ayette Allahü Teala bir insanı öldürenin sanki bütün insanlığı öldürdüğünü, bir insanın yaşamasına vesile olanın da sanki bütün insanlığı yaşatmış gibi olduğunu ifade etmiştir. Bu yüzden çocuklar haksız yere adam öldürmek dinimizce yasaklanmıştır. Yine çocuklar Peygamberimiz veda hutbesinde kan davalarını yasaklamıştır. İntihar etme ve ötenazi yasaklanmıştır çocuklar, dinimizce haramdır. Öğretmenim intiharı biliyorum ama ötenazi nedir? Çocuklar ötenazide yüksek dozda ilaç alarak kişinin kendi ve ailesinin rızasıyla çocuklar kendi canına, hayatına son vermesidir. Bunları çocuklar tamamını dinimiz yasaklamıştır. Yine çalışanların iş güvenliği konusunda gerekli tedbirleri alması çocuklar emredilmiştir. Allah'ın vermiş olduğu helal ve temiz rızıklarla beslenip sağlığımızı ve vücudumuzu korumamız emredilmiştir. Öğretmenim, peki bu konuda Allahü Teala'nın bir emri var mı? Çocuklar ayetimizi hatırlatalım. Size vermiş olduğumuz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyiniz, içiniz. Ancak israf etmeyiniz. Neslin korunmasıyla devam edebiliriz. Neslin korunması toplumun devamı için bir zorunluluktur. Neslin korunabilmesi sağlıklı bir aile kurmakla mümkün olmaktadır. Bu nedenle İslam dini aile kurumunun temeli olan nikah üzerinde önemli durmuştur.
Evet değerli öğrenciler, toplumun temel yapı taşı olan aile sağlıklı bir neslin yetişmesi konusunda önemlidir. Yine çocuklar dinimiz nikahı emretmiştir. Gayrimeşru ilişkileri ve zinayı yasaklamıştır. Ayrıca aileler çocukların sağlıklarıyla ve eğitimleriyle çocuklar ilgilenmeli. Devlet de zararlı maddelerden korunmaları için ve eğitimlerini daha güzel bir şekilde almaları için gerekli olan kurumları açmalı ve desteklemelidir. Üçüncü maddemiz olan aklın korunmasına geçebiliriz. Kişinin dinen mükellef olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması gerekmektedir. İslam dini insanın akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiştir. Bu nedenle akla zarar veren içki, uyuşturucu maddeler ve diğer zararlı maddelerin kullanımını yasaklamıştır. Değerli öğrenciler, aklın korunması konusu kapsamında özellikle akla zarar veren içki, uyuşturucu maddeler gibi maddeler dinimizce yasaklanmıştır. Peki öğretmenim, Kur'an-ı Kerim'de bunlarla ilgili bir ayet var mı? Var çocuklar, bahsedelim. İçki, kumar, dikili taşlar, putlar, fal ve şans okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Malın korunmasıyla devam edebiliriz. Malın korunması, mülkiyet, ekonomik haklar, üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmek ile ilgili hakları kapsamaktadır. İslam'a göre herkes kendi imkan ve ölçüsünde mülk edinme hakkına sahiptir. Değerli öğrenciler, malın korunması konusu kapsamında Allahü Teala hırsızlığı yasaklamıştır. Gasp etmeyi yasaklamıştır. Faizi yasaklamıştır. Yine çocuklar rüşvet alınmasını ve kumar oynanmasını dinimiz yasaklamıştır. Bunların temel amacı Müslümanların malının korunmasıdır. Zarurat-ı hamse konusunda korunması gereken beş temel değer konusunda son maddemize geliyoruz. Dinin korunması. Dinin korunmasında gözetilmesi gereken en önemli husus sağlam ve doğru bilgi kaynaklarıyla dinin anlaşılmasıdır. Peki öğretmenim, sağlam ve doğru bilgi kaynakları nelerdir? Çocuklar, birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de Peygamberimizin sünnetidir. Kur'an ve sünnete dayanmayan din anlayışları kabul edilemez. Dinin korunması Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkündür. Helaller ve haramlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Değerli öğrenciler, helal olan bellidir, haram olan da bellidir. İyi davranışlar ve kötü davranışlar birbirinden ayrılmıştır. Biz aklımızı ve irademizi kullanarak iyi, doğru ve güzel davranışları tercih etmeliyiz. Yine çocuklar, dinin korunması konusu kapsamında hurafelerden ve batıl inançlardan uzak durmamız gerekmektedir.
Sevgili öğrenciler, konu anlatım bölümünü burada bitiriyoruz. Cevabı sizde sorumuz var. Yorumlarda cevaplayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Başarılar.